Merhaba sevgili izleyiciler. Saffat suresi 3. bölüm 11. ve 34. ayetlere meal ve tefsirleriyle devam ediyoruz. 11. ayet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şimdi onlardan şu sorunun cevabını iste. Kendilerini yaratmak mı daha zor, yoksa başka yarattıklarımızı mı? Nitekim biz onları yapışkan bir çamurdan yarattık. 12. Doğrusu sen hayranlık duydun. Onlarsa alay etmektedirler. 13. Kendilerine öğüt verildiğinde gerekli öğüdü almıyorlar. 14. İlahi bir işaret gördüklerinde alaya alıyorlar. 15. Ve bu diyorlar apaçık sihirden başka bir şey değil. 16. Sahi biz ölüp de toprak ve kemik yığını haline gelmişken yeniden mi diriltilecekmişiz? 17. Geçmişteki atalarımızda mı? 18. De ki evet, hem de burnunuz yere sürtülerek. 19. Kuşkusuz o bir tek korkunç sesten ibarettir. Bunun ardından onlar şaşkınlıkla etrafa bakıyor olacaklardır. 20. Eyvah diyecekler. İşte hesap günü. 21. Evet, bu asılsız olduğunu savunduğunuz yargı günüdür. 22-23. Allah görevlilere toplayın o zalimleri, onların yoldaşlarını ve Allah'ın dışında taptıklarını ve hepsini cehennemin yoluna sürün. 24. Durdurun onları. Çünkü sorguya çekilecekler. 25. Ey inkarcılar! Size ne oldu ki birbirinize yardım etmiyorsunuz? 26. Evet, o gün onlar artık çaresiz boyun eğmişlerdir. 27. Biri diğerine yönelir. Karşılıklı birbirini sorumlu tutup suçlarlar. 28. Derler ki, siz, evet siz, iyi niyetliymiş gibi görünerek gelirdiniz. Diğerleri aksine derler, siz inanmış kimseler değildiniz. Bizim sizin üzerinizde hiçbir etkili baskımız olmamıştı. Bilakis siz azgın bir topluluktunuz. Sonuçta Rabbimizin hükmünü hepimiz hak ettik. Artık gerekli cezayı mutlaka tadacağız. Sizi saptırdık çünkü biz kendimiz de sapmıştık. O gün onlar azap görmede ortaktırlar. 34. ayet. İşte biz suçlulara böyle yaparız. Azim olan Allah doğru söyledi. 11 ve 12. ayetlerin meal tefsirleri.
Yukarıdaki ayetlerde bazılarına değinilen melekler, yer ve göklerle bunlarda bulunanlar, semaya benzeyen yıldızlar da dahil olmak üzere görünen ve görünmeyen varlıklarıyla, bütün evrenin yaratılışı ile evrenin son derece karmaşık yapısı içinde kozmik bakımdan anılmaya bile değmeyecek kadar önemsiz bir yer tutan insanın yaratılışı arasında bir karşılaştırma yapılması. Bu surette ilahi kudretin mükemmellik ve ihtişamına dair bir fikre varılması istenmektedir. Bu karşılaştırmanın bir amacı da böylesine yüce bir kudretin insanları yeniden diriltip hesaba çekmekten aciz olmadığını anlatmak. Dolayısıyla putperest muhatapların bu konuyla ilgili 16 ve 17. ayetlerde özetlenen inkarcı yaklaşımların temelsizliğini ortaya koymaktır. İnsanların atası olan Hazreti Adem yapışkan çamurdan dolayısıyla toprak ve su unsurlarından yaratıldığı için ayet Adem'in bu asli yaratılışını soyundan gelenlere de genellemiştir. Razi bu yorumun yanında özetle şöyle bir yorumda getirmektedir. Yapışkan çamur, toprak ve suyu ifade eder. Aslında her insan sperm halinde dünyaya gelmesine, büyüyüp gelişmesine kadar hayatının her aşamasında toprak ve suya bağımlıdır. Besinler bu iki hayat kaynağına dayanır. Diğer canlılar gibi insanlar da onlarla beslenir. Şu halde ayet sadece Hazreti Adem'in değil, bütün insanların yaratılışının ve fiziki varlığının özünü dile getirmektedir. 12. ayette varlığın yaratılışı üzerine bu şekilde derinden düşünen ve oradaki ilahi kudretin tecellilerini gören, Hazreti Peygamber'in hissettiği şaşkınlık derecesine varan hayranlık duygusu, buna karşılık tefekkür derinliğinden yoksun oldukları için varlığı derinden bakmaktan aciz bulunan, üstelik uyarı ve aydınlatmalardan yararlanmaya da yanaşmayan müşriklerin alaycı tavırları bağlamında bir zihniyet ve fikir düzeyi mukayesesi yapılmaktadır. 13 ve 15. ayetler. Verilen öğütlerden maksat, Kur'an'ın doğru inanç ve düzgün yaşayışla ilgili olarak muhataplarına yaptığı açıklamalar, inkara sapmaları halinde dünya ve ahirette başlarına geleceklere dair uyarılar, geçmişteki inkarcı toplulukların uğradıkları felaketler hakkındaki ibret verici bilgiler, kısaca onların ıslah olup yollarını düzeltmeleri için Allah'ın ayetlerinde ve Hazreti Peygamber'in hadislerinde de yer alan öğütler, uyarılardır.
Alaya aldıkları ilahi işaret, ayet ise Hazreti Muhammed'in hak peygamber olduğunu kanıtlayan mucizeler veya öğüt ve uyarı amacı taşıyan Kur'an ayetleri ya da Allah'ın birliği, ahiret hayatının gerçekliği gibi konulara dair vahyin ortaya koyduğu kanıtlar olarak açıklanmıştır. Ayette inkarcılar bütün bu öğütlere, uyarılara rağmen Resulullah'a gelen vahyin onun sergilediği mucizelerin apaçık bir sihir olduğunu söylüyorlardı. Kendilerini yaratmak mı daha zor yoksa varlık alanına çıkardığımız başkalarını mı? Anlamında inkarcılara yöneltilen 11. ayetteki sorunun bir amacının da evreni ve ondaki varlıkları yaratan ulu kudretin insanları yeniden diriltip hesaba çekmekten aciz olmadığını anlatmak olduğunu belirtmiştik. İbni Aşur'a göre putperestlerin sihir olduğunu söyledikleri şey Allah'ın çürümüş bedenlere hayat verileceğini bildiren açıklamalarıdır. Onlara göre bu anlamsız bir iddia olup bununla dinleyenin büyü yoluyla etkilenmesi amaçlanmıştır. Evet, 3. bölümümüzü tamamladık. 4. bölümde 16 ve 20. ayetlerin tefsirleriyle devam edeceğiz inşallah.